Galatasaray'dan Youssouf Fofana bombası. Wilfried Zaha, Angelino, Hakim Ziyech ve Tete gibi dev transferlerle şampiyon kadrosunu güçlendiren Galatasaray, devre arası transfer döneminde de orta sahasını güçlendirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılılarda hedef minimum maliyetle orta sahaya yüksek kalitede bir yıldız eklemek. Bu bölge için gözüne Monaco'nun yıldızı Fofana'yı kestiren Galatasaray'da Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur taraftarları bir kez daha ayağa kaldırmanın peşinde. Fransız basınına göre Sarı Kırmızılılar Monaco'nun yıldız oyuncusu Youssouf Fofana ile ilgileniyor. 25 milyon euroluk piyasa değeri bulunan 24 yaşındaki merkez orta saha oyuncusu için Galatasaray'la Monaco temsilcilerinin görüştüğü, Sarı Kırmızılıların daha sonra futbolcuyla da temas kuracağı iddia edildi. Fofana'nın sezon sonunda kontratının bitecek olması nedeniyle Galatasaray'ın bu transferi 10 milyon euro gibi bir bedelle bitirebileceği de gelen bilgiler arasında. Galatasaray'a Sergio Oliveira piyangosu. Galatasaray devre arası transfer dönemi için orta saha transferine öncelik verirken ilk 11'deki yerini kaybeden Sergio Oliveira'ya da transfer teklifleri gelmeye devam ediyor. Son dönemde kesenin ağzını ardına kadar açan ve dünya futbolunun dev isimlerini fahiş fiyatlarla kadrosuna katan Suudi kulüpleri, daha önce de isteyip alamadıkları Portekiz yıldız Oliveira'yı kış transfer döneminde bitirmek istiyor. Portekiz basınında çıkan haberlere göre Galatasaray'la 2,5 yıllık daha sözleşmesi olan ve Sarı Kırmızılılardan senede 2 milyon 750 bin euro net maaş alan Sergio Oliveira için Araplar kesenin ağzını açtı. Habere göre Galatasaray 10 milyon euro bonservis ödemeyi planlayan El Nasır, Oliveira için de yıllık 7,5 milyon eurodan 3,5 yıllık kontrat vermeye hazır. Türkiye'deki kaynaklar henüz bu rakamları doğrulamasa da Oliveira Arabistan bölgesinden ciddi taliplerin olduğu biliniyor. Galatasaray'da hedef Wout Faes. Yıldızlarla dolu ve taraftarlarını heyecanlandıran bir kadro oluşturan Galatasaray'da Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur, Leicester City'nin yıldızı Wout Faes'i de Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City'nin elinden kapmak üzere. Kış transfer döneminde kadrosuna katmak istediği genç savunmacı için Premier Lig'den Nottingham Forest'ın yanı sıra Hull City ile de yarışan Cimbom, oyuncunun net bir şekilde sarı kırmızılı formayı giymesi üzerine transferde öne geçmiş durumda.
Leicester City geçen sezon Wout Faes'e 17 milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Belçika milli takımında 5 kez forma giyen savunma oyuncusunun güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro. Wout Faes için sarı kırmızılıların satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapacağı öğrenildi. Championship'te oynamak istemeyen Belçikalı stoper, devre arası transfer sezonu için Galatasaray'a yeşil ışık yaktı. Sarı Kırmızılılar sezon başında da Faes'le ilgilenmişti. Galatasaray'da anlaşma tamam. Galatasaray, Fransız yıldız sağ bek Sacha Boey ile yeni sözleşme şartlarında anlaştı. Özellikle Premier Lig'den pek çok talibi olan Boey'in sarı kırmızılılarla olan kontratı 2025 yılında sona erecekti. Galatasaraylı kurmaylar da hem sonraki transfer döneminde satış konusunda elini güçlendirmek için hem de maaş dengesini sağlamak adına harekete geçerek genç yıldızı ikna etmeyi başardı. Yeni kontrat 2027 yılında sona erecek ve Boey'in maaşı 500 bin Euro'dan 1,5 milyon Euro'ya çıkarılacak. Böylece yıldız savunmacının ücreti tam 3 kat artmış olacak. Bilindiği gibi sarı kırmızılılar Boey'i 2021 yazında 1 milyon euro karşılığında kadrosuna katmıştı. Güncel piyasa değeri 16 milyon euro olan Sacha Boey için Galatasaray'ın bonservis beklentisi ise en az 20 milyon euro. Galatasaray'dan Emre Can hamlesi. Galatasaray, Borussia Dortmund'un Türk asıllı yıldızı Emre Can için yeniden harekete geçti. Borussia Dortmund'la sözleşmesi 2026 yazında bitecek olan Emre Can'la sarı kırmızılı yönetimin transfer görüşmesi yaptığı ortaya çıktı. Galatasaray Emre Can için şartlarını zorlayacak. Orta saha ve ön libero mevkiinde forma giyebilen 30 yaşındaki futbolcuya 3 yıllık bir sözleşme teklifinde bulunan sarı kırmızılıların teklifine Emre Can da yeşil ışık yaktı. Galatasaray mali şartlar konusunda Emre Can'la el sıkışırsa kulübü Borussia Dortmund'la transfer için pazarlığa oturacak. Emre Can 2013'te Bayern Münih'ten Bayer Leverkusen'e 5 milyon euroya giderken bir yıl sonra 12 milyon euroya Liverpool'un yolunu tutmuştu. 2018 yılında bedelsiz gittiği Juventus'tan 2020'de Borussia Dortmund'a 25 milyon euroya transfer olan Emre Can için kariyeri boyunca 42 milyon euro bonservis bedeli ödendi. Galatasaray'dan Mario Lemina bombası.
Geçen sezon oyun kurucu orta saha bölgesinin bir numaralı oyuncusu olan Sergio Oliveira'nın form grafiğinin giderek düşmesi kulübün radikal bir karar almasına yol açtı. Sarı Kırmızılılar Portekizli futbolcuyla devre arasında yolları ayırıp bu bölgeye yeni bir yabancı takviyesi yapılması fikri üzerinde uzlaşı sağladı. Adı gönderilecek oyuncular listesine eklenen Sergio Oliveira'nın yerine devre arasında bir transfer yapmak isteyen Galatasaray'ın transfer listesinde iki önemli isim var. Bunlardan biri Okan Buruk'un çok istediği ancak taraftar tepkisi nedeniyle son anda vazgeçilen Vecino. Vecino ile birlikte hazır durumda olan bir başka orta sahayı daha gözüne kestiren Galatasaray, eski futbolcularından Mario Lemina ile ilgileniyor. Premier Lig'de Wolverhampton forması giyen 30 yaşındaki futbolcu Galatasaray'da transfer listesinin başında yer alıyor. Galatasaray'da hedef yeniden Tielemans. Sezon başında Galatasaray taraftarlarının Come to Galatasaray yorumlarıyla şaşkına dönse de daha önce anlaştığı Aston Villa'ya imza atan Belçikalı orta saha Tielemans'ın menajeri Galatasaray'a haber gönderdi ve devre arası görüşebiliriz dedi. Aslan devre arası transfer döneminde yıldız orta saha için harekete geçecek. İngiliz ekibinde mutsuz olan Tielemans Ocak ayında ayrılmak istiyor. Galatasaray yaz transfer sezonunda da görüştüğü Youri Tielemans'ı kadrosuna katmak için yoğun mesai harcamış ancak 26 yaşındaki futbolcu İngiltere'de kalmayı tercih etmişti. Tecrübeli futbolcunun menajerinin Galatasaray'a geri dönüş yaptığı ve Tielemans için isterseniz yeniden görüşebiliriz dediği öğrenildi. Tielemans'ın Aston Villa'da mutsuz olduğu ve takımdan ayrılmak istediği belirtildi. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un bu transferi çok istediği ve transfer için yönetimle sürekli görüşme gerçekleştirdiği öğrenildi. Belçikalı orta saha oyuncusu daha çok süre alabileceği bir takıma transfer olmak istiyor. Peki siz Tielemans'ın Galatasaray'a gelmesini istiyor musunuz? Tielemans Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin.